Merhaba, Doktor Ceyhun Aydoğan ben, genel cerrahi uzmanıyım. Bize sık olarak başvuran bir grup hastamızda makat bölgesinde kanama ve ağrı şikayetle gelen hastalarımız. Böyle şikayetle gelen hastalarımız genelde ben acaba hemoroid mi oldum diye geliyorlar. Tabii bu bizim muayenemiz ve kolonoskopimiz sonucu tanı netleşiyor. Daha çok bu şikayetlerle gelen, özellikle şiddetli ağrı şikayetle gelen hastalarımızda gördüğümüz şey orada bir çatlak olması. Çatlak dediğimiz şeyin mekanizması şu: makatımızın en dışında halka şeklinde ince bir kas grubu var. Bu kas grubu kontrolümüz dışında çalışıyor. Bir destek grubu bazen kontrolümüz dışında çok kasılı kalabiliyor ve burada oluşan küçücük minnacık çatlakların büyümesine, derinleşmesine, beslenmesinin bozulmasına sebep oluyor o bölgenin. Bu kasın bu kadar kasılmasının sebebi de çok şiddetli ishal ve kabızlıktır. Böyle ataklar yaşayan hastalarda bu kas çok kasılı kalır ve buranın beslenmesi bozularak orada derin çatlaklar, kaslara kadar ilerleyen çatlaklar oluşur. Bu hastalar genelde çok şiddetli ağrı ve kanamayla bize başvururlar. Bunu önlemek için beslenmemize çok dikkat etmemiz lazım. Bazen acı tarzına, özellikle ülkemizin doğu bölümlerinde görülen acılı beslenme tarzından biraz uzaklaşmak lazım. Daha çok Akdeniz diyeti üzerine bir diyet de bundan korunmamız gerekiyor. Çatlaklarda da yine aynı hemoroidler gibi bazı evrelemeler yapıyoruz. Özellikle erken evre gelen hastalarda daha farklı tedaviler, medikal tedaviler uygularken daha geç dönem gelen hastalarda cerrahi tedavilere gereksinim duyuyoruz. Makat çatlakları, yani fissür dediğimiz hastalıkla başvuran hastalarda evreyi belirledikten sonra erken evrede ise basit ilaçlarla bu kası gevşetmeye çalışıyoruz. Bu ilaçları gece yatarken kullanıyor hastalarımız ama çok dikkatli kullanmak lazım. Çünkü tansiyon yüksekliği ve baş ağrısı yapabilir bu ilaçlar, kremler. Bu kremlerle bu kası gevşetip o çatlağın iyileşmesini bekliyoruz. Daha ileri dönemde, daha derin çatlağı olan hastalarda ise şu an o kası kesme gibi bir cerrahi işlemden olabildiğince uzak durmaktayız. Bu işlemler sonucunda daha ileriki yaşlarda işte dışkı kaçırma gibi sevmediğimiz, istemediğimiz sıkıntılar ortaya çıkmasın diye botoks uygulaması yapıyoruz. Botoksta kasa geçici olarak 6 ay boyunca botoks enjekte ediyoruz ve bu kası gevşetiyoruz. Bu da hastalarımızın hemen akabinde birkaç gün içerisinde rahatlamasına sebep oluyor ve 6 ay sonra kas fonksiyonu geri kazandığı için de uzun dönemde dışkı kaçırma gibi şikayetlerin ortadan kalkmasına sebep oluyor. Şu soru sıklıkla bize geliyor. Botoks işlemi uyguladık. 6 ay sonra bu kas tekrar çalışmaya başladı. Yeniden çatlak olur mu? Diyetine dikkat eden hastalarımızda olmaz. Ama botoks tekrarlanabilir bir işlem ve dediğim gibi 1 dakikada yapılıyor. Lokal anesteziyle yapılabilen bir işlem. Anestezi almanıza gerek yok. Ve işlemden sonra hemen 1-2 gün içerisinde etkisini gösteriyor ve kas gevşiyor. Bu yüzden botoks olma konusunda çekinceniz olmasın. Zararlı bir işlem değil. Şu ana kadar saptanmış bir yan etkisi yok. Kası geçici felç ettiği için de uzun dönemde de komplikasyon yaşama riskimiz çok düşük. Tüm hastalıklarda olduğu gibi anal fistülde de erken tanı çok önemli. Özellikle makat bölgesinde kanama ve ağrısı olan hastalarımıza kontrolleri bekliyoruz. Teşekkür ederiz.